Ben seni bulmak için hayatımı adadım, hayatımı.
Onlar çaldılar seni benden. Kızım, yavrum, ne olur bir dinle beni.
Aşk da intikam kadar güçlü bir duygu değil mi? Demir'i aşkla bitireceğiz. Mahvedeceğiz.
Bundan sonra Adnan öz babasının adını taşıyacak. Onun adı bundan sonra Yılmaz Adnan Yaman. Bana oyun oynama dedin. Kime çektirdin bunları? Kime gönderdin söyle? Peşimi bırak dedim, karıma aşığım dedim. Şimdi bu oyunu mu buldun ondan ayırmak için?
Böyle bir şey adamlık denir mi?
Özür dileyeceksin.